Rize'de doğmasaydınız nereli olmak isterdiniz?
Kastamonulu.
Sebep?
Orada okuyorum, orayı sevdim. Aynen, güzel, sessiz, sakin bir şehir.
Harika.
Rize. <laughs> Rize'de doğmasaydım yine Rize isterdim.
Neden?
Rize'yi seviyorum çünkü. Ya yeşilliği, doğası yeterli bence.
Çayı seviyorum.
Başka yerde aynen çay toplamayı da seviyorum.
Çay
Kambozlu.
Niye?
Bizim köy.
Ben de aynı şekilde abisi.
Kamboz mu?
Kamboz. Ölümüne Kamboz.
Kamboz City yani.
Aynen öyle.
Harika. Sen kardeşim?
Bayburt.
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 Neden? Bir açıkla bakayım bize.
Bayburt'a bir aşırı şeyim var.
Sevgim var.
Sevgim var. Niyesi?
Neden?
Ben de bilmiyorum. <laughs> Ama Bayburt bir hoş geliyor ağzım.
Bir hoş geliyor. Bir seni cezbediyor.
Evet. Bence Bayburt iyidir ya.
Harika. Süper.
Zor bir soru. Rize'de doğmasaydım nerede doğmak isterdim?
Nereli olmak isterdin?
Nereli olmak isterdim? Yani bence doğmamalıydım yani. Mantıklı olarak Rizeli olmak gayet güzel yani. Ben Rize'yi seven bir insanım.
Harika.
Zaten yıllarca burada değildim. O yüzden bence yani Rizeli olmalıyım. Rizeli olmamalıyım yani. Olmamalıydım. Rizeli yani Rizeli doğulu yani.
Bir hafif beynimiz yandı ama o.
Yandın mı?
Rize'de doğsaydın ama Rizeli de olsaydın.
Yani Rizeli olmalısın.
Olmalıyız.
Yani bence olmalıyız.
Olmalılar. Harika.
Bence bu olmadı, bunu istedim.
<laughs> Yo yo, çok harika oldu.
Yani ben de <laughs> ya Karadenizliyim abi, ne diyeyim yani. Buradan başka yer olmaz herhalde.
Rize mi yine?
Aynen. Ya sevmek değil de hani insan Rize'de doğunca başka yerde yapamaz gibi geliyor.
Ama İstanbul'da herhalde.
Niye?
Hiç düşünmedim ki niye olduğunu bilmiyorum.
Bir düşün bakalım.
Öyle bir şey yok ya. Ben Rizeli oldum. Rizeli devam etsem ne abi?
Belçikalı.
Sebep? Çikolata güzel.
Çekeyim mi?
Tabii çekeyim.
Ha çekme dur. O sısılanıyor şey der.
Tamam sen koy, ben sileceğim oraları.
O adam akıllı bir şey der. Ya ama şimdi bize niye sordun bunu ki? Nereli olmak isterdim? Başka hiç güzel bir yerde yok ki. En iyisi Rize'de. Nereli olurdum? Güzel bir soru. İstanbul'da olurdum illa ki ya.
Sebep?
Denizi seviyorum. Büyük şehir.
Deniz burada da var.
Büyük şehir.
Tabii.
İstediğin her şey ayağının altında. O yüzden yani. Farklı bir sebebi yok.
Güzel. Olsaydınız nereli olmak isterdiniz?
Mekkeli, Mekkeli.
Mekke.
Rize'de doğmasaydım Mekkeli olmak
Mekke.
Güzel. Allah kabul etsin.
Rize'de doğmadım.
Nerelisin?
İstanbul.
İstanbul. İstanbul'da doğmasaydın nereli olmak isterdin o zaman?
Yo, ben Rize'den başka yeri mümkünatı yok tercih etmem.
Niye?
Ben seviyorum yani, şuraya baktığın zaman.
Nereye baktın sen?
Her yere bak da istediğin yere bak, sıkıntı yok.
Güzel mi?
Rize gibisi var mı ya?
Bana fark etmez ya.
Neden?
Fark etmez ya. Rize, İstanbul falan. Doğduk, yaşarız.
Global yaşıyorsun.
Yani.
Arkadaş free takılıyor ya.
<laughs> Rize'de doğmasaydın nereli olmak isterdin?
Yani.
Sivas.
Neden?
Ne bileyim, orası güzel ya, insanları falan güzel. Onu sevdim. Sivas olmasa.
Bir kangal mı olmak isterdin?
<laughs> Sivas olmasa da Samsun olurdu yani.
Karar ver, bir tane olmak isterdin.
Samsun.
Samsun.
Aynen.
Az önce Sivas'tı.
Bilmiyorum abi. Şimdi Sivas'ın da denizi yok.
Samsun.
Neden?
Çünkü karışık bir şehir olduğu için. <laughs> Hep topluluk orada yani. Her şehirden insan var Samsun'da. Ondan sonra hep orada olmak isterim. Yabancılık çekmezdim yani. Başka bir şehirde olsam Ordu, Trabzon oralar hep Trabzonlu var, Ordulu var. Ondan sonra hep Samsun.
Karışıklığı seviyorsun.
Aynen.
Ya bilmiyorum ki. Bir an önce buradan kurtulmak istiyorum.
Rize'de.
<laughs> Evet.
Yani ben Rize'yi seviyorum. Rize'den başka bir yer istemiyorum.
Rizeli doğmasaydın nereli olmak isterdin?
Bodrum.
Neden?
Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim.
Güzel.
Evet.
Başka bir sebebi var mı?
Başka bir sebebi. Yaşantısı özgürlük orada ya.
Burada
Türkiye'de. Burada nerede var? Rizeliyiz yani biliyoruz da. Kendi kültürümüz var ama orada ne bileyim biraz daha medeni, değişik.
daha hızlı.
Aynen daha hızlı. Geceleri güzel daha doğrusu.
Rizeli doğmasaydın nereli olmak isterdin?
Sence? Cevap veriyorum İzmir.
Neden?
Çünkü çok güzel abi. Her yaz oradayım. Daha çok orada daha çok arkadaşım var. Her türlü eğlenebiliyorsun yani. Burada tek imkan burası var. Başka bir şey yok zaten.
Evet.
O kadar. Aynen abi.
İmkanlardan dolayı.
İmkanlardan dolayı kesinlikle.
Yani kesin burası olmak istemezdim yani.
Neden?
Yani bayağı da burada olduğum için olabilir mi? Yani artık sıkıyor yani böyle küçük şehir yani malum. Mesela büyük şehir olsun, Antalya olsun, İzmir olsun.
Ben Ankara'da olmak isterdim.
Ankara.
Aynen.
Neden?
Orayı daha çok sevdiğim için.
Ya Rize'den başka ne bileyim. Artvinli, Ardeşenli olmak isterdim.
Sebep?
Çünkü konuşma tarzları falan çok hoşuma gidiyor. Çok güzel konuşuyorlar. Çok da iyi insanlar yani.
Ben zaten Rizeli değilim abi.
Nerelisi?
Ben Artvinliyim.
Artvinli olmasaydın nereli olmak isterdin?
Artvinli olmasaydım ne bileyim Ege tarafında olmak isterdim ya. Oranın insanları çok samimi. Ben 4. sınıfa kadar orada yaşadım.
Orada mı yaşadın?
Oranın insanları çok hoşuma gidiyor ya.
Anladım.
Çok samimiler.
Sen kardeşim?
Ben Bursa herhalde ya.
Bursa.
Evet.
Neden?
Bursa'da bulundum. İnsanlarını seviyorum.
Anladım. İnsandan ötürü yani.
Aynen insanlıktan.
Rizeli doğmasaydım. Rizeli doğmasaydım nereli olmak isterdim? Yok ya, İzmir.
İzmir.
İzmir, evet.
Neden?
Ne bileyim, ortam hoşuma gidiyor ya. İzmir. Yani orada yaşamak da istiyorum hala. Yani kafamda var ileride.
Ankara'da.
Neden?
Çünkü başkent diye. Ve çok istediğim bir şehirdir. Hayal ediyorum yani oraya gitmeyi.
Hayallerini süslüyor.
Aynen öyle.
Ankara.
Evet.
Neden?
Ankara. Ya dediğim gibi başkent, çok merak ettiğim bir şehir o konuda. Ondan dolayı gitmek istemişim. Yani hani küçüklüğümden beri bir şeyim var ona karşı. Ki bakalım nasip olursa gitmeyi de düşünüyorum.
Hayırlısı.
Samsun Atakum.
Neden?
Ne bileyim orayı çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor bir şehir.
Sadece sevdiğin için mi?
Evet.
Ha, Rizeli doğmasaydım Karslı olmak isterdim.
Neden?
Sarıkamış'tan ötürü.
Sarıkamış.
Evet.
Şehitlerden ötürü mü?
Şehitlerden ötürü, tarihinden ötürü. Yaşamışım orada, bir de sevdiğim bir yer.
Evet.
Evet, ondan ötürü.
Güzel abi. Rize'de doğmadın diyelim.
Ha, nereli olmak isterdim? Hiçbir yerde olmak istemez. Dünyalı olmak istemez.
Kısa bir hatırlatma. Rize'den yeni videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Neden?
Rize Rize'dir. Rize'yi seviyorum.
Ne kadar seviyorsun?
Herkes Rizeli olmasını istiyor zaten. Niye diyeceksin?
Niye?
Rize gibi insanları iyi. Rize iyi. Sahili güzel.
Her şey on numara.
Yeşilliği her şey on numara. Dört dörtlük. Niye ki? Yani olsan affedersin şimdi başka insanlar şey yapar ama öyle konuşmuyor. Ben bazı illere gittim. Ben Rize gibi yer görmedim.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.